Bak gelişe bak Zeynep. Cu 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 cu. Geliyorlar mı? Gel cu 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 cu.
Ben niye bu küpeyi yakalamıyorum?
Yakalama zaten, ne yapacaksın? Abaca.
Pamuk da dibinde dolanıyor.
Pamuk aksolotların dibinde dolanıyor.
Benim dibimde dolanıyor.
<clears throat> Cu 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 cu.
Anne bak. Anne niye bunlar beraber her şeyi yiyorlar?
Çünkü onlar öyle beraber geldiği için. Beyaz boncuk falan yok ortada Zeynep.
Evet.
Cu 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 cu.
Oturdudan da. Anne oturdudan.
Yok, ortada yoklar. Hoş geldin Özgür. <coughs> Zeynoş.
Ya arka bahçeye baklar. Orada var mı?
Orada yoklar, yok. Çok uzaktalar kesin. İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Bak nasıl vurdu bak.
Ama bulamadım.
Bulamadın mı?
Evet.
Zeynep iyi. Bugün biraz kar görmeye gitti, az da olsa. Azıcıktı değil mi Zeynep?
Evet.
Ama kar gördü. Cu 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 cu.
Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bakın ağzım böyle açık kaldı.
Böyle mi kaldın?
Evet.
Saçını da dağıtmışsın. Ağzın öyle açık mı kaldı kar görünce? Dinliyoruz Özgür.
Öldür abim ben bir şey yiyeceğim. Benim videolarımın hepsini renkli aldı.
Evet, Zeynep bu. Hoş geldin, merhaba.
Öldür abim ben bir şey yiyeceğim.
Özgür sana diyor ki Zeynep, senin videona renkli renkli kalpler attım diyor.
Evet. Ben benim bildiğim yankıyı doymadım.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Yayını beğenelim lütfen. Etkileşim artsın. Cu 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 cu. Beyaz boncuk duymuyor sesimi. Zeynep. Şimdiye çoktan gelirdi duysaydı.
Anne damla battı.
Yapma anneciğim, üstün ıslanır.
Anne bak. Erkekler.
Tavukların ismi Göktürk var, Mısırlı var, Yakışıklı var.
Erkekler. Daldım dokula düştüm.
Zeynep nasılsın diyor Özgür abin.
Daldım dokula düştüm.
Zeynep, Özgür abin nasılsın diyor.
Niye? Erkekler bakın renkli renkli.
Yine mi renkli gökkuşağı?
Anne renkli renkli.
Gelmedi bu beyaz boncuk ya. Niye gelmedi? Nerede bunlar? Minnak burada, minnak. Teşekkür ederim Selim. Çok sağ ol. Bak sana mor kalp gönderdi Özgür abi.
Ben bakayım. Ay. Nerede?
İşte.
Ben doldu. Bu da mor.
Evet, mor kalp, teşekkür et.
Teşekkür ederim. Ben de sana mor attım.
<laughs>
Öbürler günlere ben bir şey diyeceğim.
Teşekkür ederim Özgürcüğüm. Bak sana bir şey diyecekmiş. Heh, dinliyoruz.
Benim videolarını izledim biliyor musun? Bir de attım hem de hepsini.
Hepsini.
Gördüm.
Senin videolarını izlemiş, hepsine kalpler atmış. Aksolotlar da dışarı çıktı, biraz coştu. Ama kötü bir şey olmuş.
Ne olmuş?
Pırıltının kuyruğunu yemişler. Baksana, kısalmış kuyruk. Muhtemelen güneş yemişti.
El günü niye burasının duyunu yaptın? El, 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 el. Ama ben güneşi vurdum. Bu Balıtının duyunu yiyemez. O benim.
Evet, Pırıltı'nın kuyruğunu yemiş Güneş. Baksana kuyruğu kısalmış ya. Ucundan gitmiş.
Ama ben de Balıtı'ya bir şey diyeceğim.
Ne diyeceksin?
Balıtı bak, sen de büyüyünce onun da uyunu ye, tamam mı Balıtı? Tamam mı? Ben seni çok seviyorum.
Baksana nasıl kısalmış Zeynep kuyruğu.
Evet ama anne.
Ama nasıl yemiş olabilir ki?
Ama bak korkuyor, doğru mu ondan?
Evet.
Ama korkuyor.
Bak.
<laughs>
Rica ederiz Özgür, ne demek?
Anne, ben büyüyecek şu yakın doyuğunu da yemek.
Bak. Yok, siyahın kuyruğunu yememiş.
Niye?
Pırıltı beyazın kuyruğunu yemiş Güneş.
Niye?
Bilmiyorum. Aç kalmış demek ki ama aç da bırakmıyoruz. Nasıl yemiş anlamadım ben öyle. Pamuk, ne yapıyorsun? Cu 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 cu.
Anne, suyun içindeyim ben.
Suyun içine mi girdin?
Evet.
Vallahi Zeynep de seni seviyor herhalde Özgür.
Evet. Aa, güneş geldi yanıma.
Güneş mi geldi?
Evet.
Bak.
Niye bana bakıyor güneş?
Merak ediyorlar. Orayı nasıl çukur yapmışlar gördün mü?
Evet, dağlara yatmak için. Anne, anne ya, dağlara uyumak, oraya yatak yapmışlar.
Evet. Bir de akvaryum küçük geliyor artık.
Evet. Ama bak bu yayı
Bak Güneş hepsini rahatsız ediyor.
niye?
Bak hepsini yerinden ediyor Güneş.
Evet. Anne, güneşi ayı doyalım mı ayı bende? Ama bunlar, ama bak bunlar lazım bu <laughs> ama bak anne, anne ne diyeceğimi anlıyor. Anne yanıma anne.
Evet, seni takip ediyor Zeynep.
Anne.
Baksana buraya geliyorsun, buraya geliyor.
Anne.
Çünkü Güneş büyüdü. Mesela mamasını verdiğim zaman elimden direkt öyle yiyor.
Anne.
Efendim?
Anne. Ben danışıyorum ya, onu dinliyor. <laughs> Beni dinliyor anne.
Evet bak.
Hani ben de bunu ayı koyalım şu güneşi. Bunlar ikisini dersin.
Evet, en iyisi öyle yapacağız herhalde.
Evet. Anne bunlar ikisini.
Evet Özgürcüm, tabii ki.
Anne bunlar küçük ya, iki köpek.
Evet, küçük.
Bu küçük ya, bu da küçük.
Güneşi mi ayrı koyalım sadece?
Evet.
Tamam öyle yapalım en iyisi.
Ama bunlar kocaman yemiyor.
Güneş çok büyüdü çünkü.
Ben güneşten korkmaya başladım evladım.
Ha bir de atlıyormuş biliyor musun akvaryumun ağzı açık kalınca.
Nasıl?
Büyüyünce atlayabiliyormuş aksolot. Karada da yaşadığı için.
Ana aman buradan atlar bak şurada.
Oradan atlayamaz ama ağzı açık olursa atlar. Zeynep ne var ne yok, nasıl gidiyor Özgür abin?
Ben bunları
Yok canım, başka işim yok.
büyük doymamız lazım. Nasıl yapacağım? Tuvaleti ne?
Bilmiyorum nasıl yapalım.
Ben bilmiyorum.
Balıkların ismi aksolot bunlar. Hoş geldiniz. Güneş sarı olan, beyaz olan pırıltı, siyah olan da duman.
Anne! Anne ben güneşten korkmaya başlıyorum.
Güneş çok büyüdü ya.
Anne güneşten korkmaya başladım anne. Korkuyorum. Anne ben güneşten korkuyorum.
Baksana maşallah.
Anne evet. Ana ama
Sanki böyle dinliyor gibi güneş.
anne dolapları da var.
Tavuklar da gelmedi. Minnak nerede? Minnak orada.
Anne,
Pamuk geldi.
pamuk dışarıda.
Bak Lia'ya atlamasın yine ha.
Dur izleyeceğim şuradan.
Lia'ya atlamasın yine. Tabii ki Hasan hoş geldin. Hoş geldin Ravza.
Ay anne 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 anne.
Efendim?
Annesi yanında anne.
Annesi yanında.
Atlayamaz atlayamaz.
Evet Özgür ya, kocaman olmuş maşallah. Çok kısalmış.
Ama bak saklanıyor ondan, gördün mü?
Evet tanıdım Ravza.
Anne ondan saklanıyor değil mi?
Evet saklanıyor.
<laughs> Anne bak bu da saklanmış. <laughs>
Zeynep kar nasıldı?
İyiydi.
Oynadın mı?
Ama dayım beni düşürdü.
Dayın düşürdü mü?
Evet. Anne onunla.
Hem de çamura düşürdü değil mi? Hoş geldiniz arkadaşlar. Yayını beğenelim lütfen. Minnak da oradan bıt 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 bak ne yapıyor.
Anne ben bunu sevdim.
Abla.
Bunu seviyorum.
Para düşmüyor.
Ne yapıyor?
Para düşüyor. Para görmüyor musun?
Benden düşmüş o zaman.
Benim lan o.
Anne bak.
Ay düştüm.
Yo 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 yo.
Minnak nereye gitti? Minnak da burada. Minnak. Gel buraya, kaçma gel. Gel.
Pamuk ne yapıyor? Pamuk burada dolanıyor. Göstereyim bak. Pamuğun suyu ısınıyor.
Anne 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 anne.
Çok yoruyor bizi.
Anne dur anne.
Gel Pamuk. Gel. Ne yapıyorsun Pamuk? Dur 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 dur. Gel buraya.
Gel.
Ha, Pamuk dediğin senin diğer Pamuk. Kedi olan Pamuk değil. Doğru. Şurada göstereyim. Çok yaklaşmıyor ama. Teşekkür ederim Özgürcüm. Burada. Gel bakayım buraya. Hoş geldin Tuğba. Gel buraya gel.
Pamuk.
Minnak.
Anne pamuk herhalde, hadi bak.
Teşekkür ederim.
Anne. Anne bak pamuk herhalde.
Pamuk da mı geldi? Ne yapıyorsun Pamuk?
Anne güzel düğümlerine bak ya.
Evet. Ne oldu?
Anne diyor. <laughs>
Öbür minnak nerede? Burada. Buldum seni. Seni buldum. Gel buraya minnak. Bak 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 bak. Gel. Gel buraya yanıma. Gitme gel.
Anne bak.
Pamuğu da mı getirdin? Ben minnağa bakıyorum, minnağa. Altınla beraber geziyorlar. Gel. Minnak.
Anne bak, pamuk niye beni daha ediyor?
Alıştı bana çünkü. Yusuf uyuyor. Kar görmeye götürdük çocukları. Yani çok aman aman bir kar da değil de. İşte en azından kar görmüş olurlar dedik. Çünkü Hatay'da ne kar görebiliriz?
Anne bak pamuk herhalde.
O da yoruldu biraz. Yolda gelirken uyudu.
Anne pamuk herhalde gitti.
Evet. Merhaba, hoş geldin İbrahim Yiğit. Tamam Özgürcüm, bakarız tabii ki. Anneciğim yapma.
Anne arkaya baktı, anne arkama baktı.
Yayını beğenelim arkadaşlar ya lütfen. Etkileşim artsın. Bugün geç kaldık yayın açmaya ama yine de yetişebildik. Ama bizim tavuklar yok ortada ya. Zeynep, bu tavuklar nerede? Cu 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 cu.
Hazır mısın?
Ha, çoraplı falan burada dışarıda geziyorlar. Aa, şakşakların sesi geliyor.
Neredeler?
Geliyorlar bak şakşaklar. Cu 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 cu. Bak, duyuyor musun sesini?
Neredeler?
İyi çok şükür Özgür.
Anne, anne bir şey diyeceğim de.
Uğraşıyoruz öyle işte. Ne oldu?
Bayağı soğuk nerede?
Beyaz horoz bilmiyorum ki. Cu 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 cu. Ne oldu?
Bayağı soğuk yok.
Bak geliyor geliyor geliyor. Beyaz boncuk geliyor bak. Bak gelişe bak, sesime bak, geliyorlar.